TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde M S I M P G B beş yüz altmış i Gaming Edge WiFi anakartı inceliyoruz. Geçtiğimiz haftalarda Levent abi size Z beş yüz doksanı tanıtmıştı. Biliyorsunuz her tepe seviyesinden sonra bir de onun daha alt segment versiyonları gelir. B beş yüz altmışta Z beş yüz doksanın kırpılmışı gibi düşünebilirsiniz. Her iki anakart da özellikle on birinci nesil işlemciler için çıkarıldı. Çünkü biliyorsunuz Intel birazcık P C Express dört sıfır konusunda geriden geliyordu. İşte onu on birinci nesille düzeltiyor. Anakartlar da resmi olarak buna destek veriyor. Hem ekran kartınız P C Express dört sıfır çalışabiliyor hem de yine modeline göre üzerindeki M ikiler P C Express dört sıfır destekliyor. onuncu nesil Intel işlemcileri de yine bu anakartlarda destekleniyor ama onuncu nesil Intel işlemcileri kullanırsanız P C Express dört sıfır özelliğinden faydalanamıyorsunuz. Bir önemli fark iki anakart yonga seti arasında. Sadece Z beş yüz doksanda K serisi işlemci kullanırsanız overclock yapabiliyorsunuz. B beş yüz altmışta overclock sınırlı. Sadece işlemcinin kendi boostlamasıyla çalışıyor. Siz kendiniz pek müdahale edemiyorsunuz. E, işlemciyi overclock edecekseniz Z beş yüz doksan almanız daha hayırlı olur sizin için. B beş yüz altmışta çok kısıtlı imkanlar. Şöyle baktığımız zaman aslında işte olay şurada kopuyor. Maksimum P C Express hat sayısı yirmi dört on iki. Bunlar önemli çünkü bunlar bir bilgisayarın, bir anakartın kaç tane M iki slot destekleyeceğini ya da işte kaç tane U S B destekleyeceğini belirleyen unsurlar. Bu hat sayıları çok önemli. B beş yüz altmışta bunlar kısıtlanıyor. Hem de yarı yarıya kısıtlanıyor. Dolayısıyla bu da işte bağlantı noktaları sayısını değiştiriyor, etkiliyor. Burada görüyorsunuz kaç tane sunduğunu ama bunların hepsi şurada gö- gördüğünüz kısım üreticinin birazcık kendi tekelinde. Mesela bakın ne demiş? Gen iki çarpı iki her ikisinde de potansiyel olarak destekleniyor. Yani yirmi gigabit portlar. Chipset destekliyor, yonga seti destekliyor ama üretici bu şekilde dağıtmayabilir. Eğer bunu yirmi gigabit koymazsanız o zaman daha yavaş ama daha çok port koyabilirsiniz. İşte bu da Z beş yüz doksan ile beş yüz altmışın farklarından biri. Z beş yüz doksanda üreticinin bunu çok düşünmesi gerekmeyecek. Çünkü çok fazla portu var. E, çok fazla hattı var değerlendirebileceği. B beş yüz altmışta kaynaklar biraz daha sınırlı olduğundan Gen iki çarpı iki hiç görmeyebilirsiniz. Entegre Wi-Fi'yi her ikisinde de görüyorsunuz. E, anakart, bizim incelediğimiz anakartta da bulunuyor. Evet, kabaca B beş yüz altmış ile Z beş yüz doksanın farkları bunlar. B beş yüz altmışta daha standart bir bilgisayar kullanacaksınız. Bir ekran kartı, işte bir M iki, bir hard disk, Wi-Fi üzerinde zaten. Bunlarla yetindiğiniz zaman bu anakartla ilgili bir sorun yaşamazsınız. Tek düşüneceğiniz şey baştan kurarken ben bu sistemle overclock yapacak mıyım, yapmayacak mıyım? Çünkü bu işlemcinizi belirleyecek. Boşu boşuna bununla K serisi işlemci kullanmayacaksınız. Z beş yüz doksan alanlar özellikle, e, overclock yapacak olanlar olacak. Bir de bilgisayarını çok fazla parçayla donatan kişiler olacak. Ama burada bizim tabii ki bir özel durumumuz söz konusu. Bu anakart Ufacık bir anakart. Dolayısıyla bu aslında küçük sistemler için mini I T X formatında. Bu zaten kendi halinde bir anakart. Yani bunun kendi şartları var. Siz bu anakartı seçiyorsanız küçük bir sistem topluyorsunuz. Zaten o küçük sistemde çok büyük ihtimalle overclock işine girmeyeceksiniz. Çünkü küçük sistemler küçük kasalar e, toplamanız anlamına gelir. Hatta şu an arkamda gördüğünüz Teknoküp işte mesela onun gibi bilgisayarlar. Şimdi bunun içine sığdırabileceğiniz soğutma zaten, e, çok büyük olmayacaktır. Sıvı soğutma olma ihtimali bile olmayabilir. Çünkü işte bu mini I T X şu, görüyorsunuz işte tam kelimenin tam anlamıyla elim kadar bir anakart şu an. Şöyle daha yakından göstereyim. Şimdi bu anakart tabii ki üzerine, e, fazla parça takılamıyor. Şurada görüyorsunuz. P C Express bir tane slot var. Buraya ekran kartını taktınız, bitti. Şimdi bu anakarta takacağınız her şey aslında daha sonradan takacağınız her şey U S B tarafından bağlanacak, harici bağlanacak. Tabii ki üzerinde SATA portları da var ama burada zaten iki tane M iki slotu gizli. Bir tanesi şunun altında bir M iki slotu. Bu aynı zamanda işte soğutması bunun ve bazı, e, hız, ısınan M ikiler için gerçekten faydalı. Birazdan ısı haritasında göreceksiniz. Diğer taraftan bu anakartlarda çok sık rastladığımız bir şey. İkinci M iki arka tarafa yerleştirilir. Bu sayede de işte ikinci bir M ikiniz daha oluyor arkaya takıldığı için ama kişisel tavsiyem özellikle ısındığı bilinen, e, M ikileri arka tarafa takmamanız. Orada çünkü zaten hava sirkülasyonun dışında arkada bir yere atıyorsunuz ve dolayısıyla da ısı, biraz daha fazla ısınacağını söyleyebiliriz. Isınırsa ne olur? Throttle yapar, hızını düşürür. Yani başınıza bir şey gelmez ama hızını düşürür. M iki ile ilgili bilmeniz gereken, yani öndeki M iki ile bil-, ilgili bilmeniz gereken şey ise bunun işte onuncu nesil işlemciyle kullanıldığında P C Express üç sıfır çalışacağı. Dolayısıyla onuncu nesil Intel işlemcisi aldınız ve gittiniz dokuz yüz seksen Pro aldınız Samsung'dan. O zaman işte burada daha yavaş çalışacak. Bunu da bilin. İşlemciyi on birinci nesil almanız lazım. Yok ben M ikiyi de ucuz tarafından alıyorum diyorsanız P C Express üç sıfır takacaksınız. O zaman onuncu nesil bir işlemci kullanmanızın bir zararını hiç yaşamayacaksınız. Çünkü zaten biliyorsunuz ekran kartlarının da çok umurunda değil performans olarak. O yüzden burada aslında kararı, yani işlemcinizde eğer hani tereddütteyseniz ya onuncu nesli ben uygun fiyata buldum vesaire bir şey olduysa kararı işte M iki kullanacağınız M ikiye göre verin derim. M ikiyi de P C Express dört sıfır almak yetmiyor. Onun da iyisini almanız lazım. Anakartın özelliklerine şöyle topluca bakalım M S I'nin şu sitesi üzerinden. iki buçuk G, e, ağ desteği var. Artık bunu da çok yaygın olarak görüyoruz. Wi-Fi altı E desteği var. Kendi üzerinde entegre. D D R dört Boost demiş. Bu gerçekten de işte az önce bahsettiğim gibi B beş yüz altmış daha yüksek hızlı D D R dört bellekleri destekliyor. Resmi hızların ötesinde ben de D D R dört dört bin kullandım. Burada kendisi de anlatmış Auto Switch diye. Siz buna hangi işlemciyi takarsanız P C Express üç mü dört mü onu kendisi ay-, ayarlayacak. Burada anakartın yapısal özelliklerinden bahsediyor. sekiz katmanlı P C B'den bahsetmiş. Yine, e, şu ekran kartları ağır olduğu için o birazcık güçlendirilmiş P C Express portu kullanmanın avantajı oluyor. Ondan bahsetmiş ve Audio Boost teknolojisi var. Yani bu da daha önceki anakartlarda da gördük.
Burada da e, ses kartını, ses yongasını diyelim, izole ediyorlar ki anakartın üzerinden herhangi bir statik bir şey ses kapmasın, düzgün temiz ses versin. Bunlar önemli şeyler. Anakarta şöyle bir genel olarak baktığımız zaman benim eleştireceğim tek noktası şu. Şimdi görüyorsunuz arka tarafını. Ne dedik? Bunda zaten üstünde çok fazla yer olmadığı için her şeyi U S B ile dışarıdan bağlamanız lazım dedik. E bakıyorsunuz U S B port sayıları bence yeterli değil. Şöyle yeterli değil. dört tane U S B iki sıfır arkada gözüküyor. Şimdi bu kadar U S B'nin iki sıfır olmasına hiç gerek yok. Aslında U S B iki sıfıra hiç gerek olmadığını da söyleyebiliriz ama hadi iki tane koyduk. Ne, ne için olur? Klavye, fare için, onların alıcıları için konur da dört tanesi bana biraz fazla geldi. E, bu durumda iki tane Gen iki e, portumuz kaldı. Biri Type-C, biri Type-A. E, bunlar şu an için hani böyle dış-, dışarıdan bir şeyler takmaya muhtaç bir anakartta çok yeterli gelmeyecektir. Bu kadar U S B iki sıfır konmamalıydı bence. Bakın burada az önce söylemiştim. Gen iki çarpı iki hiç yok zaten. O yüzden o da bir eksiklik. Niye bir eksiklik olduğunu söylüyorum? Çünkü daha önce incelemiştik. Harici M ikiler var artık. Type-C'den bağlıyorsunuz. Bunlar Gen iki çarpı iki oldukları zaman, yani yirmi gigabit hıza çıktıkları zaman dışarıdan bağladığınız M ikinin hızı iki katına çıkabiliyor potansiyel olarak. Oradaki M ikiye de bağlı tabii. Ve siz doğrudan o M iki ile buraya hiçbir şey aktarmadan, e, buradaki M ikiye bir şey aktarmadan doğrudan çalışabiliyorsunuz. İster dört K dosyalar üzerinde olsun, ister başka şey olsun. Hiç aktarım yapmadan direkt bağlıyorsunuz, dosyayı tanıtıyorsunuz. Premiere'e şu ya da başka hangisini kullanıyorsanız oradan çalışıyorsunuz artık. E, bu dünyada o yüzden dışarıyla bağlantı hızının olabileceği en yüksek hızda olması avantajınıza. Burada mesela Gen iki çarpı ikiyi kullanmamaları bir eksiklik olmuş. Bir de işte çok fazla U S B iki sıfır var. Arkadaki bu portlar yetmezse ve kasanızda destek varsa şurada aslında bir tane daha Type-C var. Hani Gen iki, e, bir Gen iki portunuz daha duruyor orada. İyi bir şey ama hani burada, e, sorun şu aslında temelde az önce anlattığım şey. B beş yüz altmış olunca bunun kaynaklarının, hatlarının dağıtımı kritik hale geliyor. İşte ikinci bir M iki çok kuvvetle muhtemel. İkinci bir M ikiyi koymak için o hatlardan bazılarını buna ayırmışlar. Dolayısıyla geriye, e, U S B ikileri besleyecek kadar hat kalmış. Bu anakart B beş yüz altmış değil de Z beş yüz doksan olsaydı büyük ihtimalle ya hepsi ya büyük kısmı U S B üç iki Gen iki olacaktı diyebilirim. Burada B beş yüz altmış olmanın işte o az önce bahsettiğim dezavantajını yaşıyorsunuz. İki tane M iki yerine daha mı çok port tercih ederdim diye kendi kendime düşünüyorum. Evet, ikinci M iki yerine ben olsam ön taraftaki portları çoğaltmayı, Gen iki yapmayı, U S B üç iki Gen iki yapmayı tercih ederdim. Çünkü günümüzde terabayt seviyesindeki M ikilerin fiyatları düştü. Yani bu, e, anakartı, bu sistemi toplarken bence bir tane büyük kapasiteli hızlı bir M ikiyi alıp ve hani güzel de soğutulan tarafta kullanmak mantıklı olur. Onun dışında şöyle baktığımız zaman bütün kritik bileşenlerin, MOSFET'lerin soğutulduğunu görüyorsunuz zaten. Bununla, bunda o kadar sorun yaşamazsınız. Zaten şöyle bir şey var. Bu anakart zaten dediğim gibi kullanıldığı kasanın soğutma sistemine çok fazla bağlı olacağı için bunda on birinci neslin o çok ısınan, çok canavar işlemcilerini çalıştırmayacağınızı düşünüyorum. Resmi olarak çalıştırır zaten. Onda hiçbir sorun olmaz da. E, buna işte onlar çok ısınıyor biliyorsunuz. Çok güç çekiyor. E, ona, ona özel bir soğutucu bulmanız gerekecek. O da muhtemelen bunun koyacağınız kasada sorun yaratır. Hangi işlemcileri destekliyor diye baktığımız zaman M S I'nin resmi sitesinde zaten görüyorsunuz. Bu Rocket Lake'ler on birinci nesil işlemciler, zaten isminden de görüyorsunuz. Bunların i dokuz on bir bin dokuz yüz serisinin işte tamamını burada görüyorsunuz. Yani bunlara, buna aslında siz gayet performanslı işlemciler de takabilirsiniz ama işte başta söylemiştim. Bunun aslında hangi işlemciyi destekleyeceğini şuradaki soğutması ya da MOSFET'leri belirlemeyecek. Daha çok taktığınız soğutma sistemi belirleyecek. Çünkü onu da kasanız belirleyecek. Bunu, bununla küçük bir sistem topluyor olmanız gerekir. Yoksa niye alacaksınız bir mini I T X anakartı? Ben olsaydım hani bununla sistem kuran bir kişi olarak ben açıkçası bununla çok fazla i dokuz olsun diye inatlaşmazdım. Dediğim gibi anakartta bir sorun yok. Resmi desteği de var ama buna kuracağım sistemin çok fazla soğutma kapasitesi olamayacak. Dolayısıyla yapsam bile ya çok gürültülü çalışacak o soğutma sistemi yük altında ya da baştan hiç yani yap, o işlere girişemeyeceğim, yerim olmayacak. Artı şu var, biliyorsunuz ufacık anakart bu, sadece işlemciyi soğutmuyorsunuz. Diğer bileşenlerin de ısınması söz konusu. Ekran kartı da kasayı ısıtacak. E, burada işte bunun altında özellikle P C I Express dört sıfır M ikiler de çok ısınıyor. Dolayısıyla aslında hepsini düşünmeniz lazım. Ben bununla açıkçası e, ideal işlemcilerin i beş sınıfı ve işte sıvı soğutma, e, kasada da işte çift radyatör izin veriyorsa o küçük kasalar çift radyatörlü bir sıvı soğutmayla sessiz sakin bir sistem kurardım bununla. M S I bana bu test için onuncu nesil bir işlemci temin edebildi. i yedi on bin yedi yüz serisinden. E, sonunda K falan yok. Direkt dümdüz on bin yedi yüz. Bununla da işte bu işlemcilerle ben şeyi test etmiş oluyorum. Hani ne kadar kendini overclock edebiliyor, benim müdahalem olmadan ona bakabiliyorum. Onun dışında tabii ki performans testlerimi ve stabilite testlerimi yapıyorum. Bu işlemci sekiz çekirdek hyperthreading desteklediği için iş parçacığı sayısı on altı, iki nokta dokuz gigahertz taban hızı var. Tavan hızı boost yaptığı zaman dört nokta sekiz gigahertz'e kadar çıkma potansiyeline sahip altmış beş watt bir işlemciden bahsediyoruz. Burada, e, gördüğünüz gibi Turbo Boost Max üç sıfır gibi ekstra detaylar var. Bunların hepsi M S I'nin anakartta, e, BIOS'unda bulunuyor. Dolayısıyla onlardan ayar yapmanız lazım. Eğer ki K serisi olmayan bir işlemci, on birinci nesil olması da önemli değil, kullanıyorsanız BIOS'unuzda bu bütün turbolarla ilgili ayarların hepsinin açık olması gerekiyor ki işlemci kendi kendini boostlayabilsin.
Ama bir ayar var. Onu özellikle kenara ayırdım. Bu çok önemli çünkü M S I bir ayar koymuş. Belki daha önce görmemiş olabilirsiniz. Diyor ki soğutma sistemini seç. Eğer ki stok soğutucu kullanıyorsanız ya da sıradan bir soğutucu kullanıyorsanız diyelim. Bu durumda orada altmış beş watt seçeneği olduğunu göreceksiniz. Buraya bir bakın çünkü işte benim incelediğim Noctua gibi ya da M S I'nin biraz sonra size göstereceğim sıvı soğutması gibi bir sıvı soğutma kullanıyorsanız o zaman orada sıvı soğutmayı ya da işte kule tipini seçmeniz lazım ki o zaman o altmış beş watt sınırı kalkıyor. Orada iki yüz elli beş yazdığına bakmayın. Aslında o limiti kaldırıyorum ben demek. E, bu sayede artık işlemcinin önüne anakart tarafından bir engel konulmasına engel oluyorsunuz. Ne kadar boostlayabiliyorsa gidiyor. E, bunları yaptıktan sonra alacağınız değer sabit. Hani onu etkileyebilecek bir şey yapamayacaksınız. K serisi bir işlemci değil, anakartı desteklemiyor zaten. O yüzden aldığınız sonuçta yetinmeniz gerekiyor. Benim test sonuçlarıma göre full çekirdeklere yük bindirdiğim anda dört nokta altı gigahertz'e kadar kendini boostlayabildi ki işte tavan değeri zaten dört nokta sekiz. Soğutma ile ilgili hiçbir sıkıntımız yoktu. Ee, birazdan göstereceğim. M S I'nin sıvı soğutmasını kullandım. Burada artık işlemcinin kendi potansiyeli birazcık, e, tabii anakartın da potansiyeli, e, konuştu ve işte bu hızlara geldim. Bu hızlara gelirken yetmiş derecelere kadar ısındığını gördüm ki sıvı soğutmanın maksimum hızını kesinlikle kullanmadım. Sessiz po-, e, sessiz profil seçtim. Dolayısıyla hem sessizlik elde ettim hem de işte bu, e, değerlere çıktı. Ben testlerimde M S I'ın kendi sıvı soğutma çözümünü kullandım. Hatta ona da şöyle yakından bakalım. M A G Core Liquid iki yüz kırk R benim kullandığım sıvı soğutma. İlginç bir sıvı soğutma. Sıvı soğutucuları monte ederken tabii ki yeri değişebiliyor radyatörün. Ona göre tabii, e, soğutucunun işlemciye temas eden kısmı da yeri, yeri değişiyor. Yeri değişince üzerindeki logonun şekli de yeri değişiyor. İşte M S I oraya oynar başlık koymuş. Böylelikle M S I Dragon'unu da her zaman düz tutabileceksiniz. Ama bu sıvı soğutmanın bence en ilginç tarafı radyatörünün tasarımı. Çünkü radyatörün içinde pompa var. Pompayı, e, işlemciye temas eden kısımdan, bloktan alıp radyatörün içine koymuşlar ve uzaklaştırmışlar. M S I diyor ki ben bunu böyle yaparak, e, tehlikeli bölgeden, yani çok ısınan bölgeden uzaklaştırdım ve pompanın ömrü bu sayede, e, çok daha uzun olacak. Tabii bunun bu uzunluğu rakamsal olarak bir şey diyemezler ama pompanın ömrünü, e, uzatmış olduklarını söylüyorlar. E, düşününce mantıklı geliyor. Dediğim, çünkü dedikleri doğru. En çok ısınan yerden, e, daha az ısınan yere konmuş, uzaklaştırılmış. Bir de burada titreşimi de azalttıklarını söylüyor. E, pompanın yarattığı titreşimi. E, ger-, gerçekten sessiz bir deneyim elde edebildim, onu söyleyeyim. Hatta şu an elimde birazcık tabii karmaşık görünebilir şu an. Testten söküp geldim. Şöyle bakalım. Fanlarını görüyorsunuz.
Bu işte temas yüzeyi. Bunun içinde normal şartlar altında pompası olur. Bunda, e, yok. O da az önceki şekilde gördüğünüz şuraya taşınmış vaziyette. Şöyle göstereyim. Şunun içinde radyatörün pompası duruyor. Hatta zaten o yüzden elektrik bağlantısı da buradan yapılmış. Bunun üzerindeki bağlantı sadece, e, R G B bağlantısı. Bu R G B tabii ki, e, başka türlü olması düşünülemez. Bunun bağlantısını direkt anakarta yapıyorsunuz. Anakartta M S I'nin yazılımı, Mystic Light yazılımı bunu tanıyor ve, e, anakartla birlikte varsa başka bileşenlerinizde, e, ya da işte L E D ışıklarınızda hepsi senkronize çalışıyor. Çalışmasından çok memnun kaldım. Gayet sessiz, sakin. Zaten ana, şeye de, e, anakartın profillerinde, fan profillerinde bunu fanlarını siz kontrol ediyorsunuz. Diyorsunuz ki şu dereceye çıkınca şu kadar çalışsın, işte yüzde yüze vursun ya da vurmasın. Siz ayarlıyorsunuz. Dolayısıyla, e, sessiz mi çalışacak, biraz gürültülü mü çalışacak, onlar hepsi sizin elinizde. Maksimum fanlarını, devrini arttırdığım zaman tabii ki duyulan bir ses oluşuyor. Çok da rahatsız etmiyor açıkçası ama, e, sonuçta bunu ben olsaydım işte az önceki kurulum mantığıyla çok da ısınmayan bir işlemciyle toplardım bu sistemi. Bunu da maksimumunda bile yüzde yüz devre çıkarmazdım. Çünkü i beş seviyesinde, hatta i yedi seviyesindeki bir işlemciyi, ki benimki de on bin yedi yüz yani test ettiğim işlemci, düşük, e, ses profilinde gayet güzel soğutabiliyor. Maksimum yük altında işte yetmiş dereceyi alıyorsunuz. Bütün çekirdekler aktifken ve dört nokta altıya boostlamışken. Şöyle bakayım. E, benim elimde tabii ki FLIR testleri de var. Orada da göreceksiniz. Bunlar işte işlemci yük altındayken aldığım değerler. Burada dikkat edin, MOSFET'lerden daha çok M ikinin ısındığını göreceksiniz. Halbuki aslında M iki o esnada çok da bir şey yapmıyor. Ama ona rağmen işte elli dereceyi bulmuş. Bu da soğutma sistemini, yani M ikinin üzerindeki, e, soğutucu tabakanın ne kadar gerekli olduğunu söylüyor bize. İşte bu arkada olsaydı, tek başına çalışsaydı daha da ısınacaktı. O yüzden bence bir tane M iki alıp burada kullanın. Arka tarafta hiç ısınmasın gereksiz yere. Hemen fiyatına da bakalım. Fiyatı da şu anda iki bin T L diyebiliriz. Aşağı yukarı her yerde bu fiyata satılıyor. Şunu düşünmeniz lazım. Bu da Mini I T X, yoksa bunun B beş yüz altmışın zaten fiyatları normal anakartlarda, A T X anakartlarda daha ucuza bulunuyor. Bu Mini I T X biraz da M S I'nin kaliteli serisinden olduğu için, bileşenleri üzerindeki yapısı vesaire kaliteli olduğu için pahalı bir anakart. Ben B beş yüz altmış niyetinde miyim? Yani sistemi ucuz, ucuzlatmak istiyorsam Z beş yüz doksandan kaçarım. Ucuz B beş yüz altmış alırım. Kayıplarımızı videonun içinde anlattık zaten. İşte terazinin kefelerine koyacaksınız. Mini I T X istiyorsanız orada da ya bunu alacaksınız. Bu da aslında şöyle. Bunu da I T X'ler içinde değerlendirmeniz lazım. Mesela Z beş yüz doksanın da I T X'i var. O bahsettiğim, e, kısıtlamalar tabii ki onda daha az. Ama işte bakıyorum şu anda Z beş yüz doksan i Unify, e, modeli.
M S I'ın Max serisinden, e, üç bin sekiz yüz lira, yani bin sekiz yüz lira daha fazla. fazla. altı tane U S B üç nokta iki bakın buraya yazmışlar. E, bu tip e, tabii ki overclock vesaire derken bu anakart da daha üstün bir anakart ama, e, fiyatı da ona göre. Dolayısıyla bu anakartta mini I T X'ler içinde, e, B beş yüz altmışların B beş yüz altmış olarak size daha ucuz bir, e, ana sistem kurma şansı veriyor. Onun dışında tabii ki bütçemiz varsa Z beş yüz doksanın minisini tercih ederiz. O yani çok fazla düşünmeye gerek yok. Overclock yapmayacaksanız bile avantajları olacaktır Z beş yüz doksanın. Bellek seçiminde ben hani bunu kullandım. İşte HyperX D D R dört bin, dört, dört bin düzgün bir şekilde çalıştı ama gerek yok. Hani bunun, bunu Z beş yüz doksanda belki alırsınız ama beş yüz altmışta D D R dört binlere çıkmayın. Orada da tasarruf edebilirsiniz. Ben sadece hani bunu taktım ki bu B beş yüz altmışlarda çünkü belleğin overclocklanmasına izin veriyor. Düzgün çalışıyor mu diye görmek istedim. Evet, düzgün çalıştı. D D R dört dört binler iki tane taktım. Şimdi aslında önemli olan şey kasayı bulmak. Kasayı bulmadığınız, bulamadığınız sürece bu anakartın bir anlamı yok. Mini I T X anakartı alıp Full A T X'e ya da Mid Tower kasaya takmanın hiçbir anlamı yok. Hiçbir avantajı yok sizin için. Dolayısıyla önce kasayı bulacaksınız. Hatta orada da şey düşünebilirsiniz. Ya belki bazılarınızın ekran kartına da ihtiyacı yok. Multimedya P C yapacaksınızdır. O zaman işte işlemcinin içindeki G P U'yu kullanırsınız. Ekran kartı kullanmadığınız için biraz daha küçük bir kasa bulursanız olur. E, ekran kartı kullanacaklar çok fazla küçültmeye dikkat etsinler. Sonuçta ekran kartı da şu anda ciddi ısınan bir bileşen. Dolayısıyla onun da birazcık iyi havalandırmaya ihtiyacı var. Diğer taraftan sıvı soğutmaya da ufaktan değineyim. Ben çok memnun kaldım sıvı soğutmadan. Bunlar tabii ki yani bunun sağlamlığı vesaire iddiaları var ama bunlar çok uzun süreler kullanılmadan anlaşılmaz. Bu, e, on bin yedi yüz işlemcisi için fazla fazla yeterliydi. Onu sessiz çalıştırmaya yetti. Yine bu seviyede sistemler kurmak için i yedi seviyesine kadar ya da işte bizim Ryzen beş bin altı yüz, hatta bence beş bin dokuz yüzde de, e, düzgün sonuç verir. Biraz daha sesli çalıştırırsınız. E, bunlarla rahat rahat eşleşebilecek bir sıvı soğutma çözümü yapmışlar. Onun da fiyatı şu anda bin T L civarında. Gerçi burada bir kampanyaya sanıyorum denk geldik. Ama hani daha fazla olacağını zannetmiyorum. bin T L artık hani iyi diyebileceğimiz fiyatlar bunlar. Her şeyin fiyatı yükseldi. Bununla sessiz sakin bir bilgisayar toplamak için sıvı soğutmayı tercih ettiyseniz en azından hani bu işte pompanın yerinin değişmesi gibi enteresanlıkları var. Birazcık yaklaşımlarını değiştirmişler. R G B'si de tam çalışıyor. Hani sevenler için söylüyorum. Güzel bir seçenek. Hani rahat rahat alabilirsiniz. Ben bir sorun yaşayacağını sanmıyorum. Bence me-, memnun kalırsınız. Evet, böyleydi. İki ürün bir arada çıkmış oldu aslında. Hem B beş yüz altmışı tanıdık hem de M S I'nin sıvı soğutma çözümünü gördük. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.